Evet, balıkçı geldi balıkçı. Arkadaşlar, bu balığı en kolay şekilde nasıl yakalayabilirsiniz? Gelin anlatayım. Evet arkadaşlar, şamandıraya şöyle bir ekmek kesiyoruz. Ekmeğin dışı şamandıraya bakacak. Şöyle güzelce doluyoruz, tamam mı ekmeği? Şamandıraya doladık. Daha sonra şu ipten dolamaya başlıyoruz. Güzelce sıkıca doluyoruz arkadaşlar. En son kancaları da şu şekilde doluyoruz. Son kancayı, şu son kancayın batması çok önemli. Şu şekilde hem şamandıraya batacak hem ekmeğe. Daha önce ekmekle yemlediğimiz meramıza yolladık. Evet, aldık arkadaşlar, aldık. Geliyor. Güzel bir kefal. Kafa ata ata geliyor. Oo, bayağı güzel. Yakın arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir kefal. Gördünüz mü?